At Alp, annen at. Aha kafasına geldi. Kaç Alp kaç. Bomba geliyor. Bak şurada çok kar var Alp, git oradan al. Şurada çok kar var. Arabanın orada.
Geliyorum geliyorum.
Kaçıyor Alp vallahi. Bu savaşı Asya kazanır. Aha Alp kar almış. Alp geliyor. Aferin Alp.
Kameraman sana geliyor.
Hayır, kamerayı atmak yasak.
Niye?
Kameramanı atmak yasak. Aa!